Değerli basın emekçileri, çok değerli Biat Etmez Akademi diye yola çıkan barış savunucusu akademisyen arkadaşlar. Bu suça ortak olmayacağız başlıklı metin on bir Ocak iki bin on altı tarihinde yurt içi ve yurt dışındaki bin yüz yirmi sekiz barış akademisyeni imzasıyla yayımlanmış, akademisyenlere yönelik eleştirilere tepki olarak kısa süre içinde de metnin imzacı sayısı iki bin iki yüz on ikiye yükselmişti. on beş Temmuz iki bin on altıdaki askeri darbe girişimini fırsat bilerek gerçekleştirilen OHAL ilanının ardından çoğunluğu üyemiz olan barış akademisyenleri kanun hükmünde kararnamelerle üniversitelerinden haksız ve hukuksuz bir biçimde ihraç edildi. Bu bildiriyi imzaladıkları gerekçesiyle haklarında ağır ceza mahkemelerinde dava açılan akademisyenlerle ilgili olarak Anayasa Mahkemesi yirmi altı Temmuz iki bin on dokuz tarihli kararında söz konusu uygulama ile anayasanın yirmi altıncı maddesinde güvence altına alınan ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine karar vermiştir. Bu kararda açıklanan bir düşüncenin yetkilileri sert biçimde eleştirmesi, suçlayıcı, keskin bir dil kullanması ve hatta tek taraflı, çelişkili ve subjektif olması, şiddete yönlendirdiği topluma, devlete ve demokratik siyasal düzene yönelik olarak bir tehlike ortaya çıkarttığı ve buna bağlı olarak kişileri kanunlara aykırı eylemler yapmaya teşvik ettiği anlamına gelmez denmiştir. Başvurucuların imzaladığı bildirideki düşüncelerin toplumun büyük çoğunluğundan açıkça farklı olduğu ortadadır. Ancak tam da bu sebeple bu tür açıklamalara karşı yargısal tepki verilmesi noktasında daha hassas davranılması gerekir. Çünkü bu tür müdahaleler kamuoyunun ülkede meydana gelen son derece önemli olayların farklı bir bakış açısından, onların büyük çoğunluğu için bu bakış açısının kabul edilmesi ne kadar zor olursa olsun öğrenme hakkına ağır bir sınırlama getirmektedir. Bildirinin imzalanmasına neden olan operasyonları yürüten kamu gücüne karşı ağır eleştirilerde bulunabileceğinin öngörülmesi ve demokratik çoğulculuk açısından bunlara daha fazla tahammül edilmesi gereklidir. Tüm bu bilgiler dikkate alındığında başvurucuların mahkumiyetlerinin zorunlu toplumsal bir ihtiyaca karşılık gelmediği sonucuna ulaşılmıştır. Öte yandan başvurucular Hürriyeti bağlayıcı ceza ile cezalandırılmıştır. Bir başvurucu dışındaki başvurucuların mahkumiyet kararlarının açıklanması ise ertelenmiş ve başvurucular denetimli serbestlik tedbiri altına alınmışlardır. Somut olayın koşullarında başvurucular hakkında bazıları ertelenmiş olsa da zorunlu toplumsal bir ihtiyaca karşılık gelmediği kabul edilen müdahalenin hedeflenen terör örgütü ve terörizmle mücadele kapsamında kamu düzeninin korunması amacıyla orantılı olduğunun gösterilemediği sonucuna ulaşılmıştır. Kamu gücünü kullanan organlar, devlet politikalarına yönelik eleştirilere cevap verilmesi hususunda ülkedeki herkesten daha fazla imkana sahiptir. Özellikle son derece saçma ve ilgisiz bile görünse muhaliflerin haksız saldırı ve eleştirilerine farklı yollardan cevap verme imkanının olduğu durumlarda ceza kovuşturmasına başvurulmamaktadır. Anayasa Mahkemesi açıklanan gerekçelerle Anayasanın yirmi yedi, yirmi altıncı maddesinde güvence altına alınan ifade özgürlüğünün ihlal edildiğine karar vermiştir şeklinde hüküm vermiştir. Değerli basın emekçileri, bildirgenin hem ifade özgürlüğü kapsamında görülmesi gerektiği hem de bilim özgürlüğünün doğal bir sonucu olduğu belirlenmiştir. Hukukun üstünlüğü ilkesine riayet edilen bir ülkede Anayasa Mahkemesi'nin ilgili kararının ardından metni imzalayan akademisyenlerin vakit kaybetmeden görevlerine iade edilmesi gerekmekteydi. Ancak OHAL Komisyonu uzun bir süre barış akademisyenleri hakkında herhangi bir karar vermemiştir. Ne var ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin barış akademisyenleri hakkında yapılan başvuruları, başvuruları hükümete bildirmesinden sonra OHAL Komisyonu hükümetin vereceği cevaba malzeme sağlamak üzere yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinden itibaren peş peşe akademisyenler hakkında red kararları vermeye başlamıştır. Ve bugüne kadar toplamda otuz yedi barış imzacısı arkadaşımız red kararı e, vererek OHAL Komisyonu'nun üç yüz yirmi beş akademisyenin başvurusunu halen sonuçlandırmamıştır. Bu haliyle OHAL Komisyonu oyalamaya ve hukuki sürecin önünü tıkamaya devam etmektedir. Anayasa Mahkemesi kararları tüm devlet organları gibi OHAL Komisyonu'nu da bağlar. Buna rağmen OHAL Komisyonu'nun kararlarında Anayasa Mahkemesi'nin Füsun Üstel kararının adını bile anmaması anayasal düzenin hiçe sayılması anlamına geldiği gibi Türk Ceza Kanunu anlamında da suç oluşturabilecek nitelikte kasıtlı bir eyleme vücut vermektedir.
Anayasa Mahkemesi'nin kararı ihraçların İ L O'nun temel seksen yedi, doksan sekiz ve yüz on bir nolu sözleşmelerine aykırılığı da bir kez daha ortaya koymaktadır. Bu ülkenin üniversitelerinde bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk sekiz yıllarında Pertev Naili Boratav, Niyazi Berkes ve Behice Boran'a yapılanlar bin dokuz yüz altmış yılında başka biçimlerde yüz kırk yediler olayı olarak hayata geçirilmiştir. on iki Eylül askeri darbesiyle birlikte bin dört yüz iki sayılı yasa kapsamında işlerine son verilen akademisyenler ve kamu çalışanları altı ila dokuz yıl gibi bir sürede hak kayıpları da tazmin edilerek işlerine geri dönme hakkını elde etmişlerdir. Ancak içinde bulunduğumuz bu dönem ve bu süreç açısından on iki Eylül faşizmini aratır bir duruma gelinmiştir. OHAL Komisyonu'nun kararlarını takiben idari yargı, istinaf, Danıştay, Anayasa Mahkemesi ve belki de AİHM süreçlerinin tüketilmesinin gerekmesi bu mağduriyetlerin onlarca yıl sürebileceğini göstermektedir. Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar, buradan bir kez daha sesleniyoruz. Anayasa Mahkemesi kararlarının hiçe sayıldığı bir ortamda hukukun üstünlüğünden, demokrasiden, adaletten bahsedilemez. OHAL Komisyonu'nun nasıl çalıştığını, hangi keyfiyetle kararlar verdiğini sorguluyoruz. Bu komisyon adaleti geciktirmeden ve akademilerde hükümete aykırı düşünen bilim insanlarının mağduriyetini arttırmaktan başka bir işe yaramamıştır. on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne savunma verecek olan Türkiye, uluslararası hakları karnesinde notunu en aşağılara düşürmüş durumdadır. Barış akademisyenlerin haklarını gasp edenler, hukuku çiğnemekte olduklarının elbette farkındalar. Hukuk tanımazlıklarıyla insan haklarını, çalışma özgürlüğünü, vesayet hakkını engellemekle bir kazanç elde edeceklerini düşünen bedbahtlar, tarihin kara sayfalarında yerlerini şimdiden almıştır. Unutmadık, unutturmayacağız. OHAL Komisyonu'nun açıkça suç olan bu kararlarını tanımıyoruz ve bu suça ortak olmayacağız. Düşünce özgürlüğünü her zaman savunmaya devam edeceğiz ve Türkiye'nin bu karanlıktan çıkması için mücadele edeceğimize buradan bir kez daha söz veriyoruz. Karanlık güçlerden korkmadık, korkmuyoruz. Retleri reddediyoruz ve barışa her zamankinden daha çok sahip çıkıyoruz. KESK ve T T B olarak yaptık açıklamayı. Teşekkürler arkadaşlar.